Gün, hafta ve ay arasındaki ilişkiyi öğrenelim. Bir hafta yedi gündür. Hafta pazartesi günü başlar ve pazar günü biter. Haftanın günlerini sırasıyla söyleyelim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bir ayda dört hafta vardır.
Ocak, Mart, Mayıs, Temmuz, Ağustos, Ekim ve Aralık ayları otuz bir gündür. Nisan, Haziran, Eylül ve Kasım ayları otuz gündür. Şubat ayı yirmi sekiz gündür. Şubat ayı dört yılda bir yirmi dokuz gün olur.
Ay, mevsim ve yıl arasındaki ilişkiyi öğrenelim. Bir yılda on iki ay vardır. Yılın ilk ayı Ocak, son ayı Aralık'tır. Ayların adını sırasıyla söyleyelim. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık.
Bir yıl boyunca hava sıcaklığı hep aynı olmaz. Ancak yılın belli dönemlerinde hava sıcaklığı ve hava koşulları birbirine benzerdir. Bu benzerliklerin yaşandığı dönemlerin her birine mevsim denir. Bir yılda dört mevsim vardır. Mevsimlerin adlarını söyleyelim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Her mevsimde üç ay vardır. İlkbahar mevsiminin yaşandığı ayları söyleyelim. Mart, Nisan, Mayıs. Yaz mevsiminin yaşandığı ayları söyleyelim. Haziran, Temmuz, Ağustos. Sonbahar mevsiminin yaşandığı ayları söyleyelim. Eylül, Ekim, Kasım. Kış mevsiminin yaşandığı ayları söyleyelim. Aralık, Ocak.
Unutmayalım.
Zaman ölçü birimleri arasındaki ilişkileri tekrar edelim.
Bir saat altmış dakikadır.
Bir gün yirmi dört saattir.
Bir hafta yedi gündür.
Bir ay dört haftadır.
Bir ayda otuz veya otuz bir gün vardır. Şubat ayı yirmi sekiz gün sürer. Dört yılda bir yirmi dokuz gün olur.
Bir yıl on iki aydır.
Bir yılda dört mevsim vardır.
Bir mevsim üç aydır.
Problemlerde ve günlük hayatta genellikle bir ay otuz gün kabul edilir.
Yukarıdaki doğru yanlış etkinliği tamamlandığında hangi görünüm oluşur? Bir ay dört haftadır. Doğru. Haftanın ilk günü pazartesidir. Doğru. Bugün cumartesi ise dün perşembeydi. Yanlış. Bugün cumartesi ise dün cumaydı. Etkinlik tamamlandığında doğru cevap B seçeneğidir. Eylül, Ekim, Kasım. Yukarıdaki şemada soru işaretiyle belirtilen yere hangi mevsim adı yazılmalıdır? A. Sonbahar, B. İlkbahar, C. Kış. Eylül, Ekim ve Kasım ayları sonbahar mevsiminin aylarıdır. Doğru cevap A seçeneğidir. Bir yıl nokta nokta nokta. Ezgi konuşmasını hangi ifadeyle tamamlarsa yanlış olur. Ezgi konuşmasını dört mevsimdir ifadesiyle tamamlarsa doğru olur. Ezgi konuşmasını on iki aydır ifadesiyle tamamlarsa doğru olur. Ezgi konuşmasını otuz gündür ifadesiyle tamamlarsa yanlış olur. Bir yıl üç yüz altmış beş gündür. Doğru cevap C seçeneğidir.